Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde lipidlerin birinci bölümü yağlarla devam edeceğiz. Yağlar asıl görevleri yedek enerji deposudur. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomları vardır. Yapılarında hidrojen atomu fazla olduğu için bol miktarda enerji verirler. Yağlar polimer yapılı değildir arkadaşlar. Yağlar büyük moleküllerdir. Hücre zarından geçemez. Polimer olmamasının nedeni yapı taşları farklıdır. <clears throat> Farklı yapı taşlarından oluştuğu için, yani gliserol ve yağ asidi birbirinden farklı maddeler olduğu için polimer diyemeyiz arkadaşlar. Yapı taşı gliserol ve yağ asitidir. Yapısında 3 tane ester bağı vardır. Ester bağı sayısı kadar su açığa çıkar arkadaşlar. Yağlar ince bağırsakta hidroliz edilir, sindirilir. Bitkilerde ve hayvanlarda yağlar depo maddesi olarak, yedek enerji deposu olarak kullanılabilir. Vücuda alınan besinlerin fazlası yağ şeklinde depolanabilir hayvanlarda arkadaşlar. Bazı vitaminlerin emilmesini kolaylaştırır. Yağda eriyen vitaminler yağla birlikte emilerek vücutta alınabilir arkadaşlar. Enerji verici olarak ikinci sırada kullanırız. Çünkü yağların yapısındaki hidrojen atom fazla olduğu için yağları oksijenli solunumda parçalayabilmek için çok oksijene ihtiyaç vardır arkadaşlar. Bundan dolayı da karbonhidratlardan sonra ikinci sırada kullanırız. Ancak yağların oksijenli solunumda kullanılmasında çok enerji açığa çıkar arkadaşlar. Yağlar suda çözünmediği için biz bunlara lipidler deriz. Eter, aseton, alkol gibi maddelerde yağlar çözünebilir arkadaşlar. Canlıların vücudunu saran yağ tabakası ısı yalıtımını sağlar. Özellikle arkadaşlar soğuk sularda yaşayan canlılarda deri altındaki yağ tabakası dışarıdan gelen soğuk havayla izolasyonu sağlar ve vücut ısısının korunmasında etkilidir arkadaşlar. Bazı lipid çeşitleri sinirlerin yalıtımında kullanılır ve miyelin kılıfın oluşumunda görev alır arkadaşlar. Yine arkadaşlar yağlar özellikle canlılarda derinin bakımını, yani derinin kırışmasını engeller ve besler. Bazı kuşlarda tüylerin yağlarla bakımı yapılabilir. Bu tür etkiler de vardır arkadaşlar.
Yağları bulundurduğu yağ asitine göre iki gruba ayırırız arkadaşlar. Doymamış yağlar, doymamış yağ asiti bulunduran yağlardır. Bunlar oda sıcaklığında sıvı haldedir. Genellikle bitkisel kaynaklı yağlardır. Bu yağların yağ asitlerine, bu sembolik bir yağ asiti, aslında bir yağ asiti bu kadar ufak olmaz. Uzun karbon zincirlerinden oluşur. Bu sembolik bir yağ asiti çizimidir arkadaşlar. Karbonları arasında bir ya da birden fazla çift bağ varsa arkadaşlar, bu yağ asitine doymamış yağ asiti denir. Doymamış yağ asiti yoğunlukta olan yağlar ise doymamış yağlar olarak adlandırılır. Zeytinyağı, balık yağı gibi yağlar oda sıcaklığında sıvı doymamış yağlara örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Genellikle doymamış yağlar bitkisel kökenlidir. Buna dikkat edelim. Ve bitkisel kökenli doymamış yağlar fabrikalarda basınç uygulanarak hidrojenle doyurulup margarinler elde edilir. Doymamış yağlar fabrikalarda hidrojenle, basınçla doyurularak katılaştırılır arkadaşlar. Margarinler trans yağlardır ve sağlık için zararlı olduğu düşünülmektedir arkadaşlar. Doymuş yağlar ise hayvansal yağlardır genellikle. Tabi istisnalar mutlaka var. Karbonlar arasında hiç çift bağ yoktur. Oda sıcaklığında katı haldedirler arkadaşlar. Tereyağı, iç yağı, kuyruk yağı bunlara örnektir arkadaşlar. Şimdi bazı yağ asitleri bizim vücudumuzda üretilebilir arkadaşlar. Ancak bazı yağ asitlerini biz vücudumuzda üretemeyip dışarıdan hazır alırız. Bizim vücudumuzda üretemeyip dışarıdan hazır aldığımız yağ asitlerine esansiyel yağ asidi denir. Esansiyel yağ asidi insan sağlığı için önemlidir arkadaşlar. Bunları genellikle sağlayabileceğimiz besinlerle beslenmek de sağlığımız açısından önemlidir arkadaşlar. Mesela esansiyel yağ asidi yönünden zengin özellikle balık tüketmek, bazı bitkisel mesela ceviz gibi besinleri tüketmek sağlık açısından önemlidir arkadaşlar. Evet, yağlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.